Gülümseyin. Nilüfer'de geçen hafta bu hafta programı başlıyor. Lider kent Nilüfer'de konserler, sergiler, davetler ve yaratıcı etkinliklerle sanat ve gündem takibimiz oldukça yoğun ilerliyor. Gelin hep birlikte kültür sanat kokan bu etkinliklere göz atalım. Çeküder üyeleri bir yıllık çalışmaların ardından hazırladıkları organizasyonda Çalı halkına hünerlerini sergiledi. Teatral ve müzikal gösterilerin sergilendiği geceye Çalılılar yoğun ilgi gösterdi. Geceye katılan Nilüfer Belediye Başkanı Mustafa Bozbey de gençleri kutlayarak mahallelerdeki bu tür etkinliklere destek olmaya devam edeceklerini belirtti. Nilüfer Belediyesi, Nilüfer Kent Konseyi ve Tophane Rotary Kulübü sponsorluğunda organize edilen Sağlıklı Yaşam ve Çevre için Bisiklet etkinliğinde yaklaşık beş yüz bisikletçi Tophane Saltanat Kapı önünden Mudanya Mütareke binasına kadar pedal çevirdi. Bu yıl beşincisi düzenlenen organizasyona Türkiye'nin ilk bisikletli polisleri Beyaz Kırlangıçlar da katıldı. Pedalların daha sağlıklı yaşam için çevrildiği etkinlikte Tophane Saltanat Kapı önünden başlayan bisiklet turu, trafiğe kontrollü olarak kapatılan Atatürk Caddesi ve İzmir Yolu güzergahını takip ederek Mudanya'ya ilerledi. Tur Mudanya Mütareke binasının önünde son buldu. Nilüfer Belediyesi tarafından geleneksel olarak Misi'de düzenlenen Yerel Lezzetler Şenliği binlerce Bursalı'nın katılımıyla gerçekleştirilirken şenlikte yarışan yöresel lezzetlerin tadı da damaklarda kaldı. Havanın da güzel olmasını fırsat bilen vatandaşlar geldikleri Misi'de kurulan tezgahlardan alışveriş yaparak hem ihtiyaçlarını giderdi hem de günün tadını çıkarttı. Misi Yerel Lezzetler Şenliği'ne yemek tarifleriyle kadınların yakından tanıdığı lezzet ustası Serap Soysal da katıldı. Kadın dernekleriyle düzenlenen söyleşinin ardından şenliğin en renkli bölümlerinden Yerel Lezzetler Yemek Yarışması'nda özenle hazırlanmış birbirinden güzel yemekler dereceye girmek için görücüye çıktı. Kadınların yemek yarışmasının ardından düzenlenen erkekler arası bulaşık yıkama yarışması da renkli görüntülere sahne oldu. Nilüfer Belediye Başkanı Mustafa Bozbey de bulaşık yıkayarak yarışmacılara destek verdi. Yarışmaların ardından kazananlara ödüllerini veren Nilüfer Belediye Başkanı Mustafa Bozbey, kadın derneklerine verdikleri öneme dikkat çekti. Bozbey, kadını biz üretimin içerisine katmak istiyoruz. Onlar hem ana hem sevgili hem evinin her şeyi ama aynı zamanda da onlar üreten.
Karşılığında da evine gelir getiren insanlar dedi. Başkan Bozbey kadın derneklerine tahsis edilecek binanın temelinin kısa sürede atılacağını müjdesini de verdi. Gün boyu süren etkinliklerle renklenen şenlikte akşam saatlerinde coşku doruğa çıktı.
Yaptım yeni evimi, dönüş yok artık geri. Dank etti canıma bu maskeli balo.
Türkiye'nin önde gelen gruplarından Yeni Türkü hayranlarıyla buluştu.
Bu maskeli balo.
Söyledikleri şarkılarla Bursalıları kendilerine hayran bırakan Yeni Türkü, birbirinden güzel şarkılarını katılımcılarla birlikte hep bir ağızdan söyledi. Yaklaşık iki saat süren konserin sonunda Nilüfer Belediye Başkanı Mustafa Bozbey, yılların tecrübeli grubu Yeni Türkü'yü performansından dolayı çiçek vererek kutladı. Başarılı yazar Ayşe Kulin geçtiğimiz günlerde Nilüfer'de Kadın Hayata Yakın projesi kapsamında Fethiye Kültür Merkezi'nde ağırlandı. Bir süre önce kendilerine dağıtılan Veda adlı romanı okuyan kadınlar, okudukları kitabın yazarını daha yakından tanıma fırsatı yakaladı. Yaklaşık bine yakın kadınla buluşan Kulin, paylaşımcılarına kendi hayatından kesitler vererek başladı. iki bin sekiz yılında basılan ve edebiyat dünyasında kült sayılan Veda adlı romanın yazım aşaması hakkında da bilgi veren Kulin, romanda altı yüz yıllık Osmanlı İmparatorluğu'nun çöküş dönemini betimlediğini söyleyerek, zamanın ruhu diye bir şey vardır. Zamanın ruhuna karşı hiçbir imparatorluk dayanamaz dedi. Son olarak okumanın ne kadar önemli olduğunu ve yeteneklerimizi keşfetmemiz gerektiğini söyleyen ünlü yazara teşekkür eden Nilüfer Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Müdürü Şafak Pala, kendisine günün anısına bazı armağanlar sundu. Nilüferli kadınlar adına da Kulin'e bir buket çiçek verildi. Nilüfer Belediyesi'nde Yerel Yönetimler Araştırma Birimi Yöneticisi ve Başkan Danışmanlığını görevini sürdüren Nilüfer'in ilk belediye başkanı Ziya Güney, yerel yönetimler ve yerel demokrasi konularındaki birimini ve yeni Büyükşehir Yasası'yla gündeme gelen değişiklikler hakkındaki değerlendirmelerini Nilüferli muhtarlar ve meclis üyeleriyle paylaştı. Nilüfer Belediyesi Alaaddin Bey Hizmet Binası'ndaki toplantının açılışına katılan Başkan Mustafa Bozbey, dünyada demokrasi, yerel yönetimden başlayan katılımcı anlayış ile güçleniyor. Toplumlar bilinçlendiriliyor, insanlar tartışıyor, konuşuyor. Türkiye'de ise merkezi yönetim güçlenirken demokrasi zayıflıyor dedi. Bu yıl dördüncüsü düzenlenen Kuzgun Acar Heykel Sempozyumu, açık hava atölyelerinin yer aldığı Fatih Sultan Mehmet Bulvarı hastane alanında gerçekleştirildi. Geceye Nilüfer Belediye Başkanı Mustafa Bozbey, Başkan Yardımcıları Ahmet Çakıcı ile Recep Tanlak ve çok sayıda sanatsever katıldı. Başkan Bozbey yaptığı konuşmada insanın insanca yaşayabilmesi için sanatın yaptığı katkılara dikkat çekti. Nilüfer'de dört sempozyum boyunca yapılan kırk iki heykeli anımsatan Başkan Bozbey, anıtların toplumsal belleğin canlı kalmasında önemli görev üstlendiğini söyledi.
Bozbey, sanatçılarla birlikte yapılan sekiz heykeli de dikkatle inceleyerek heykeltıraşları başarılı çalışmalarından dolayı kutladı. Sempozyum süresince açık hava atölyelerinde yapılan sekiz heykel Nilüfer'in çeşitli merkezlerinde sergilenecek. Bilişim Sektörü İş Adamları Derneği'nin organizasyonuyla Bursa Ticaret ve Sanayi Odası'nın desteğiyle düzenlenen Uluslararası Yazılım Kongre ve Sergisi Merinos Atatürk Kongre ve Kültür Merkezi'nde yapıldı. Bursa'da ilk kez düzenlenen kongrenin açılışında konuşan Nilüfer Belediye Başkanı Mustafa Bozbey, son yıllarda hızlı bir gelişim kaydeden yazılım sektörüne paralel olarak Nilüfer'de de e-belediyecilik uygulamalarına ağırlık verdiklerini söyledi. Bozbey, her zaman yeni uygulamalara ve gelişen yazılım teknolojisine açık olan belediyemiz, taleplere hızlı bir şekilde cevap verebilmek, vatandaşlarımızla iletişimimizi güçlendirme, yerel hizmetleri doğru, güvenilir, kolay, hızlı, fonksiyonel kullanmak amacıyla bu konudaki öncü rolünü sürdürecektir. Vatandaşlarımızın evinden bile çıkmadan elektronik ortamda belediye hizmetlerinden yararlanmalarını sağlayan bu dönüşüm katılımcılık, şeffaflık ve demokrasinin gelişimi açısından son derece önemlidir diye konuştu. Nilüfer Belediyesi Dil Bayramı'nın seksen birinci yıl dönümü dolayısıyla etkinlikler düzenledi. Türk dilinin zenginliğine dikkat çeken Nilüfer Belediye Başkanı Mustafa Bozbey, dilin yabancı etkilerden kurtulmasını istedi. Nazım Hikmet Kültür Evi'nde düzenlenen ilk etkinlikte İstanbul Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi Araştırma Görevlisi Yusuf Akçay'ın kaleme aldığı Türkçenin Yüzü adlı kitap kamuoyuna tanıtıldı. Etkinlikte yine Akçay'ın Türkçenin gelişiminde büyük rol oynayan tarihsel metin ve sözlüklerden oluşan sergisi de açıldı. Başkan Bozbey yayınladığı kitap dolayısıyla da Yusuf Akçay'a teşekkür etti. Dil Bayramı dolayısıyla düzenlenen bir diğer etkinlikte Boğaziçi Üniversitesi Elektrik Elektronik Mühendisliği Öğretim Üyesi Profesör Doktor Bülent Sankur, Nazım Hikmet Kültür Evi'nde farklı okullardan gelen lise öğrencileriyle buluştu. Bülent Sankur, dil devriminin birdenbire yapılmadığını, aydınlanma devrimiyle birlikte dildeki sadelik ve arınma sürecinin başladığını bildirdi. Sankur, yabancı dillerin Türkçe üzerindeki olumsuz etkilerine de dikkat çekti. Konuşmanın ardından Kültür ve Sosyal İşler Müdürü Şafak Pala, Profesör Doktor Bülent Sankur'a bir plaket takdim ederek teşekkürlerini sundu.